Yok, bu böyle olmayacak. Hadi kalk.
Ne oldu? Nereye?
Denize, sana yüzme öğreteceğim.
Ya saçmalama, ben yüzme falan öğrenemem.
Ben sana öğretirim, hadi.
Ya bari dizimize kadar gidelim sonra geri dönelim, olur mu?
Sen bana güven, ben seni bırakmayacağım. Yeter ki rahat ol, tamam mı? Kendini bana bırak. Aslı, anlaştık mı?
Tamam. Ama bak bir muzurluk falan yapayım deme.
Tamam, tamam.
Evet, bence bu kadar yeter.
Tamam, daha fazla zorlamayalım seni. Şimdi sen bana sıkıca tutun, ayaklarını kaldır. Tıpkı yatakta yatıyormuş gibi rahat olacaksın. Anlaştık mı?
Ayaklarım yere bassa olmaz mı?
Olmaz. O zaman yürümüş olursun. Yüzmüş olmazsın.
Evet, mantıklı.
Hadi. Bak, rahat ol. Sarıl bana. Ben seni belinden tutacağım. Hiç panik yapma, tamam mı? Su seni kaldıracak zaten.
Söylemesi kolay da yapması zor oluyor. Ay! Ay dur, dur, dur yavaş boğulacağım.
Tamam, tamam, seni bilmem ama ben bu şekilde boğulacağım zaten.
Ya ben sana dedim ama değil mi? Nereden çıkardın bu yüzme işini?
Ya gelmişsin kaç yaşına hala öğrenememişsin ya.
Bir şey yaşadık herhalde. Ya ben küçükken az kalsın boğuluyordum. Rahmetli babam beni son anda kurtardı. O zamandan beri de korkuyorum işte.
Tamam. Bak artık kocaman kız oldun. Ben yanındayım. Rahat ol. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak işte oldu.
Ya gerçekten oldu mu? Yüzebiliyor muyum?
Ya pek sayılmaz. Birkaç teknik daha öğrenmen lazım.
Tamam, ben hazırım. Ay, ayağıma bir şey dokundu.
Balık falandır ya.
Ya ne olur artık çıkalım. Bak bu kadarı bile bana fazla geldi.
Olur, olur, tamam çıkalım. Önce yere bas.
Ya beni bırakma ama, tamam mı?
<laughs> Aslı, boğazıma yapışmışken bu çok zor. Hadi.
Tekne gelmek üzeredir. Yavaş yavaş limana geçelim.
Tamam, hazırlanalım. Muhteşem değil mi? Aa, Esin Enis değil mi o?
Evet, harika çalıyorlar. Gel dinleyelim.
Tamam.
Sana emanet, yarına kimse, kimse lanet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse, kimse lanet. Bu gece kalbim sana emanet. Sağ ol. Aşk sahte çıktı, tekrar dolandırıldı, davası düştü. Hunharca kandırıldı, 3-5 yalanla can evimizden vuruldu. Gözyaşlarıyla, öfkeyle yalnız kaldık. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana, bundan sonra tek başıma. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana, bundan sonra tek başıma. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Merhaba. Merhaba.
Ben sizin hayranınızım.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bu akşam konserimiz var, tekneyi bekliyoruz.
Tamam. Bol şans size.
Sağ ol, teşekkür ederim. Haydi o zaman. Aa, gidiyorlar. Yardım edeyim mi?
Vay, senin de yapabildiğin bir şeyler varmış demek ki.
Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Tekne birazdan gelir. Gel şurada biraz oturalım.
Tamam.
İşimiz bitti Esra, hadi çıkalım.
Sıkıştım kaldım burada ya. Buradan hemen çıkmam lazım.
Kahretsin ya. Bunların hepsi bu çantadan mı çıktı ya?
Buyurun efendim.
Ay, ay. Yine mi ya?
Yetenekli de.
Öküzüm ben yani, öyle mi? Bak sen.
Ay Aslı gerçekten hala inanamıyorum. Yani son bir haftada başına gelmeyen kalmadı. Şoktayım pes.
Sorma Gonca. Ben de hala inanamıyorum. Ya ta oralarda başıma bir şey gelseydi?
Olsun kızım. Gene de yalnız değildin. İyi kötü yanında Burak vardı.
Uyuz şey. Her şey onun yüzünden oldu zaten. Onun o dahiyane fikirleri olmasa bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Ay evet ya. Belki o gün Volkan'la arasında bir şeyler olacaktı. Neyse ama hala sevgili gibi yapacaksınız değil mi?
Aslında o geri zekalı Burak yüzünden vazgeçmiştim.
Ya saçmalama kızım ya, niye?
Düşünmek bile istemiyorum Gonca.
Niye? Ne oldu? Ne yaptı sana? Kızım çatlatmışsın adamı. Söyle, o kadar kötü mü?
Beni öptü.
Ne? Seni öptü mü? Dudaktan mı?
Evet Gonca, durup dururken geldi öptü. Ya ilk öpüşmem onunla mı olacaktı ya?
Ay bu çocuk gerçekten normal değil. Yani sevgilisi kızmasın diye onca dolap çeviriyor. Yalan söylüyor, üstüne gelip bir de seni öpüyor. Ay gerçekten anlamadım ben bu işi. Kızım bu çocuk sana aşık falan olmasın?
Gonca Allah yazdıysa bozsun. O ne anlar aşktan sevgiden?
Ay ne bileyim ya. Benim de aklım karıştı yani.
Tek istediğim benden uzak olsun.
Ay aman evet evet. Bence sen Volkan'a odaklan.
Evet. Beni o ikna etti zaten.
Ay sizi yerim ben ya. Hadi inşallah. Bu akşamdan çok ümitliyim.
Az önce aradı Volkan. Kumsala çağırdı beni.
Harika. Böylece sizi görebilirim. Ay senden çok ben heyecanlıyım.
Sen neler yaptın? Erdem'le nasıl geçti?
Bilmem. Güzeldi. Bak bana bunu aldı.
Ay, çok güzel. Bu çocuk çok iyi ya.
Evet. İdare eder. Çıkıyoruz.
Nasıl yani?
Sizin kadar hızlı olmasak da el ele tutuştuk.
Gonca dalga geçme ya. Neyse, senin adına çok sevindim. Bari birimizden biri mutlu.
Tatlı çocuk canım. Yani beraber bir geleceğimiz olamaz ama şimdilik iyiyiz.
O işler hiç belli olmaz. Neyse benim hazırlanmam lazım.
Ben de işin başına döneyim. Gerçi patronum eniştem. Kovulmam herhalde değil mi?
Gidemedi bir türlü.
Sen miydin?
Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Eğer teşekkür etmek için geldiysen kararımı Volkan çok rica ettiği için değiştirdim. Seninle bir ilgisi yok yani.
Yo, o yüzden gelmedim. Kararını değiştireceğini zaten biliyordum.
Vazgeçmemi istemiyorsan ukalalık yapma bence.
Tamam tamam.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
İçeri almayacak mısın beni?
Hayır tabii ki. Artık sana güvenmemi beklemiyorsun herhalde.
Ya bir kere öptük diye hemen havaya girme. Sana mı kaldım ben? Bir şey yapacak değilim.
Bana baksana sen.
Tamam tamam. Sinirlenme hemen. Eşyalarını getir. Demek benim bir öküz olduğumu düşünüyorsun.
Defterim nerede?
Burada.
Ver onu bana.
Özür dile.
Ne? Niye senden özür diliyormuşum? Asıl sen benden özür dile. Ver defterimi.
Özür dilemediğin sürece defterini unut.
Senden özür falan dilemeyeceğim ya. Ver defterimi. Ya utanmıyor musun çantamı karıştırmaya?
Sen bana öküz demeye utanmıyor musun?
Hayır tabii ki. Çünkü sen bir öküzsün. Hatta öküz ötesisin. Ver dedim defterimi. Ya ver dedim.
Hiç bana öyle bakma. Üzerime atlayan sensin.
Lütfen çıkar mısın odamdan?
Tamam, gidiyorum.
Güzel kızdı değil mi? Kral! Kral! Oğlum bekle! Kral!
Of, bu sitenin çıkışı amma uzakmış ya. Ay gelme! Ya gelme!
Kral! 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 Kral!
Ya al şu köpeğini başımdan.
Aslı?
Ya yok artık ya. Artık bu bir kabus olmalı.
Ya ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Burada mı oturuyorsun?
Hayır.
Ben de oturmuyorum. Bir arkadaşıma ziyarete geldim.
Of ya. Ya sen yeteri kadar başıma iş açıyordun zaten. Köpeğine hiç gerek yoktu.
Köpek değil. Onun bir adı var. Kral.
Ay canım pardon.
Ya seni de ürküttüm biliyorum. Ama sen böyle peşimden hızlıca koşunca ben de kendimi korumak için senden kaçtım. Yoksa ben köpekleri çok severim.
Ya köpeğe açıklamam bittiyse burada ne işin olduğunu söyler misin? Beni artık gerçekten korkutmaya başladın.
Birincisi köpek değil onun adı. Kral. İkincisi ise burada ne yaptığımdan sana ne? Üçüncüsü ise şimdiye kadar başımıza gelen hemen hemen her şeyin sorumlusunun sen olduğunu düşünürsek korkması gereken biri varsa o da benim.
Ya ne çene var sende ya. Resmen kadınlardan soğur insan. Tamam sormadım farz et, vazgeçtim.
Ya sen ne uyuz, ne gıcık birisin ya. Nefret ediyorum senden.
Bayılıyorum ben de sana ya. Bir dahaki görüşmemize kadar kendine iyi bak.
Şeytan görsün yüzünü. Duydun mu beni?
Ya duralım baksana belki yardıma ihtiyaçları var.
Saçmalama ya. Durulmaz öyle. Dümen de olabilir. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ay sen amma tırsaksın ya.
Tırsak mıyım? Hırlı mı hırsız mı katil mi bilmiyoruz bile. Riske giremem ben öyle.
Bir gün senin de yardıma ihtiyacın olduğunda sana hiç kimse yardım etmezse bu anı hatırlarsın ama.
Ben kendimi öyle bir duruma düşürmem. Gerçi yanında senin gibi uğursuzla dolaştığımı düşünürsek haklı olabilirsin.
Sensin uğursuz.
Arabamız arıza yaptı. Eşim araçta hamile. Ne olur yardım edin. Karım doğurmak üzere. Ambulans çağırdık ama gelene kadar doğurur.
Ay ikiz mi?
Evet.
Ay tamam sakin olun. Of ne diyorum ben ya, derin derin nefes alıp verin.
Onu yapıyorum zaten.
Tamam bu şekilde devam edelim o zaman.
Ne olur acele edelim, hastaneye gidelim.
Hadi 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 acele edelim.
Gel karıcığım, dikkat et, dikkat et ne olur. Yavaş.
Aslı en yakın hastane nerede? Telefondan baksana, yol tarifi bul.
Az kaldı karıcığım, dayan, dayan, az kaldı.
Dayanamayacak gibiyim.
Sakın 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 dayan dayan bak çok az kaldı, tamam mı? Çok az kaldı.
Karıcığım derin derin nefes al. Derin derin nefes al, az kaldı. Dayan, dayan bebeğim, dayan. Nefes al, nefes ver, tamam. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Buldum buldum, buradan devam edeceğiz. Ben tarif edeceğim zaten.
Dayan.
Hadi hadi.
Tamam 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 sakin olun. Aslı hadi.
Tamam buradan değil buradan değil, bir sonrakinden gireceğiz. Tamam ne olur azıcık daha dayanın. Azıcık sıkın dişinizi ya. Geliyorlar sanırım.
Hayır, hayır, hayır.
Ay geliyorlar diyor.
Gelmesin, gelmesin. Nefes al. Nefes al ver. Nefes al ver.
Böyle.
Çok az daha dayan karıcığım, çok az daha dayan.
Of, sanki kendi karım doğuruyor ya. Acayip stres yaptım. Ne zor işmiş ya. Allah sana da kolaylık versin.
Zor ama çok güzel bir duygu çocuklar. İnşallah Allah size de yaşatır.
Ay inşallah. İleride yani. Ayrı ayrı.
Sakin ol, sakin. Kimse yanlış anlamadı.
Kızınız da oğlunuz da gayet sağlıklı. Eşiniz de çok iyi. Birazdan odaya alacağız.
Şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay çok tatlılar.
Evet ya.
Çocuklar size de çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ne yapardık?
Ne demek?
Çok tatlılar maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Uzun, sağlıklı bir ömürleri olsun inşallah.
Amin. Çok sağ olun. Sizin isimleriniz nedir?
Aslı.
Burak.
İzin verirseniz çocuklarımıza sizin isimlerinizi vermek istiyoruz.
Çok mutlu oluruz. Çok teşekkürler.
Biz artık gidelim. Tekrar tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Bizi arabanıza almasaydınız belki de bu mutluluğa kavuşamayacaktık şimdi.
Siz şimdi bunları düşünmeyin. Yani bebeklerinize sağ salim kavuştunuz. Önemli olan o.
Sayenizde.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi ki seni dinleyip yardım etmek için durmuşum.
İlk defa seninle günüm hayırlı noktalandı ya.
Gerçekten ya. Hadi seni eve bırakayım. Efendim Çağla'cığım. İyiyim canım. Ufak bir işim vardı. Şimdi eve geçiyorum. Ben seni arayayım mı? Tamam. Hadi görüşürüz.
Şurada bir taksi var. Ben onunla gideyim en iyisi.
Bırakacaktım ben seni.
Gerçekten gerek yok.
Ya.
İyi akşamlar.
Belli belirsiz bir gülüş vardı, buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle
İyi geceler.
İyi geceler.
uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya. Gidemezsin,
Geldin mi çocuğum?
biliyorsun.
Geldim anneciğim. Ah kuzum.
Döneceksen neden
Nasıl geçti gecen?
Güzel geçti anneciğim.
Oh, çok şükür.
gidiyorsun?
Hadi yat dinlen.
Tamam anneciğim.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler kuzum.
Belli belirsiz bir gülüş vardı, buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya. Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan?
Acıktım tabii. Ya bugün doğru düzgün bir şey yemedim ki.
Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan?
Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.